Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
İyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün on üç Nisan Çarşamba, saatlerimiz yirmiyi gösteriyor. Ana Haber Bülteni'nde gelişmelerle karşınızdayız. Hoş geldiniz. Yargıtay Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kemal Kılıçdaroğlu'na açtığı dört tazminat davasını sonuca bağladı. Buna göre Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüz altmış beş bin lira tazminat ödeyecek. Yargıtay onadı. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yüz altmış beş bin lira tazminat ödeyecek. Bazen ifade özgürlüğünü aştı, bazen kişilik haklarına saldırdı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu her fırsatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldı. Haddini aşan sözler sarf etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hakaretleri yargıya taşıdı. Dört ayrı manevi tazminat davası açtı. Dört davada da haklı çıktı. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı'na tazminat ödemesine hükmedildi. Yargıtay tazminat kararlarını kesinleştirdi. Açıklamayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aydın yaptı. Aydın, Yargıtay'ın kararlarında Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik sözlerinin ifade özgürlüğünün sınırlarını aştığına dikkat çekildi dedi. Onaylanan kararlar sonucunda C H P liderinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüz altmış beş bin liralık manevi tazminat ödemesine hükmedildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın gündeminde Ukrayna'da tahliyeyi bekleyen siviller ve Karadeniz'deki mayın tehlikesi vardı. Sivillerin tahliyesi için ne gerekiyorsa onu yapıyoruz dedi.
Olabildiğince bir ateşkesin olması için taraflarla görüşüp konuşup aldığımız bilgileri olumlu bir şekilde yansıtmak suretiyle bir an önce ateşkese ulaşmaya gayret gösteriyoruz.
Rusya ve Ukrayna Savunma Bakanlarıyla sürekli iletişim halinde olduklarını vurguladı. Mariupol'da tahliyeyi bekleyen sivilleri önceliğine aldı.
Oradaki sivillerin tahliyesi konusu gündeme geldi. Burada insani yardım konusu yine konuşuldu, görüşüldü.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar kabine toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Rusya-Ukrayna savaşında tahliyeyi bekleyen siviller öncelikli başlığıydı. Biz insani bakımdan yapılması gereken ne varsa onu yapıyor, gerçekleştirmek için gayret gösteriyoruz dedi. Tahliye için gemi tahsisi yaptıklarını söyledi. Karadeniz'de daha önce üç kere görülen ve Türk karasularını tehdit eden mayın tehlikesi de soruldu Akar'a.
Olabildiğince kendi tedbirlerimizi almak suretiyle faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Dolayısıyla biz olayları yakından takip ediyoruz. Deniz kuvvetlerimiz başta olmak üzere gerektiğinde hava kuvvetlerimizin de katkısıyla arkadaşlarım mayınla mücadelemiz devam ediyor. Şu ana kadar çok şükür gayet başarılı bir şekilde sürdü. Bundan sonra süreceğini değerlendiriyoruz.
Hulusi Akar, Rusya-Ukrayna savaşına da parantez açtı. Bir kez daha ateşkesin altını çizdi.
Sayın Cumhurbaşkanımız devlet başkanlarıyla, bizler bakanlarla görüşmek ve konuşmak suretiyle faaliyetlerimizi koordine etmeye çalışıyoruz. Ve e, bu fırsattan istifadeyle, bu olgudan istifadeyle olabildiğince e, bir ateşkesin olması için taraflarla görüşüp konuşup aldığımız bilgileri olumlu bir şekilde yansıtmak suretiyle bir an önce ateşkese ulaşmaya gayret gösteriyoruz.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, ODTÜ'de öğrencilerle bir araya geleceği bir etkinlik planlamıştı. Ancak bir grup öğrencinin protestosu nedeniyle Babacan, mezun olduğu okuldaki programını iptal etmek zorunda kaldı.
Gençliğe umut olamaz.
Mezun olduğu Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde gençlerle buluşma planladı. Ancak beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, öğrencilerin protestoları nedeniyle programını iptal etmek zorunda kaldı.
Babacan'la mücadele etmeye devam edeceğiz.
Deva Partisi lideri Babacan, ODTÜ'de öğrencilerle söyleşi planladı. Etkinlik için ODTÜ kampüsüne girmek istediği sırada sürpriz bir gelişme yaşandı. Okul bahçesinde toplanan bir grup öğrenci Babacan'a engel oldu. Öğrenciler Babacan'ı propaganda yapmakla suçladı. Öğrenciler "Babacan gençliğe umut olamaz" sloganları attı.
Babacan gençliğe umut olamaz.
Babacan yaşananlar üzerine okula giremedi. Programını iptal etmek zorunda kalan Babacan ODTÜ'den ayrıldı.
Babacan'la mücadele etmeye devam edeceğiz.
Kur korumalı mevduat hesabına geçen şirketlere vergi avantajında süre uzatımına gidiliyor. AK Parti Meclis Başkanlığı'na yeni bir torba teklif sundu. Kur korumalı mevduat hesaplarına ilişkin şirketlere getirilen vergi istisnalarının süresi yıl sonuna kadar uzatılıyor. AK Parti yeni bir ekonomi torba teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. Torba teklife göre şirketlerin döviz hesaplarından çevrilerek kur korumalı mevduat hesaplarına yatırılan mevduatlarda vergi avantajının süresi uzatılıyor. Buna göre mevduatı en az üç ay vadeyle değerlendiren şirketlerin vade sonunda elde edilen faiz ve kar payıyla değer kazançları kurumlar vergisinden istisna tutulacak. Bu istisnaya dönem sonu vergisinden kaynaklananlar da dahil olacak. Cumhurbaşkanına bu istisnanın süresini otuz Haziran iki bin yirmi iki ve otuz Eylül iki bin yirmi ikiye kadar uzatma yetkisi de veriliyor. Söz konusu istisna iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar vade sonunda yenilenen hesaplara da uygulanacak.
Torba teklifle ticari mevduat ve katılım fonu hesapları da mevduat sigortası kapsamına alınıyor. Teklifle tasarruf mevduatı sigorta fonuna artan iş yükü nedeniyle yeni başkanlık ve müdürlükler ihdas edilmesi ve yeni personel alınması da sağlanıyor. İşbaşı eğitim programı kapsamında işçilerin ücretleri Çalışma Bakanlığı tarafından karşılanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan ek istihdam paketinin detayları belli oldu.
İlave istihdam sağlayan firmaların işe alacakları her işçi için üç aydan altı aya kadar S G K primleri bakanlık tarafından karşılanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan ek istihdam paketinin detayları belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan üç ila altı ay boyunca işbaşı eğitim programında istihdam edilenlerin maaşlarının devlet tarafından karşılanacağını açıklamıştı. Bu kapsamda işbaşı eğitim programında birçok değişiklikler yapıldı. İşbaşı eğitim programlarına katılanlara programına göre iki yıla kadar istihdam garantisi getirildi. İşverenler bu destekten faydalanırlarsa üç ve altı ay süresince ücretle prim desteği sağlanacak. Peki işbaşı eğitim programına katılacak işçiler için başvuru şartları nasıl olacak? Bireylerin İşkur'a kayıtlı işsiz olmaları gerekiyor. on beş yaşını tamamlamış olması gerekiyor. İşverenin birinci veya ikinci derece hısmı olmaması gerekiyor. Başvurulacak iş yerinde başvuru tarihinden bir yıl önce sigortası olmayan kişiler bu destek paketinden yararlanabilecek. İşçiler başvurularını Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlükleri, Hizmet Merkezleri ve İşkur E-Şube'den yapabilecek. Başvuru yapacak işverenlerin de uyması gereken kurallar var. En az beş sigortalı çalışanlarının olması gerekiyor ve İşkur'a kayıtlı olmaları gerekiyor. Peki program nasıl uygulanacak? İşbaşı eğitim programı kapsamında çalıştırılan sigortalı sayısının yüzde otuzuna kadar katılımcı talep edilebilecek. Program süresi bilişim ve imalat sektöründeki işyerleri için en fazla altı ay uygulanacak, diğer sektörler için en fazla üç ay verilecek. İşveren program süresinin en az üç katı kadar süreyle istihdamı taahhüt edecek.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ilçe ziyaretlerine Karaçoban'la başladı. Esnafı gezdi, iftarı onlarla yaptı. Başkan Sekmen, muhtar ve vatandaşların isteklerini de dinleyerek tek tek not aldı. İftar sofralarına konuk oldu. Sonrasında sıcak çay eşliğinde herkesle sohbet etti. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen Karaçoban'daydı. Başkan Mehmet Sekmen ilçe ziyaretlerine başladı. İlk durağı Karaçoban oldu. Önce esnafı ziyaret etti. Girilmedik dükkan bırakmadı.
Aleykümselam.
Hayırlı Ramazanlar.
İftarı da Karaçobanlılarla yaptı Başkan Sekmen. Öncesinde herkesin Ramazan'ını kutladı.
Ramazan öyle bir ay ki evveli rahmet, ilk on günü rahmet günleri. Doldurduk bugün. İkinci on güne giriyoruz, mağfiret günleri. Mevlam hem rahmetinden hem de mağfiretinden istifade eden kullarından eylesin bizleri.
Başkan Sekmen, Ramazan sonrası belediye hizmetlerinin daha yoğun şekilde devam edeceğini söyledi.
Hizmetlere de bayramdan sonra Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine süratle bir şekilde sıkıntılarımız var. Bunlar dünyanın hali, zaman zaman oluyor. Ama inşallah kaldığımız yerden yollarımıza, su kanalizasyon hizmetlerimize, çevre düzenlemesine elimizden geldiği kadar gayret göstereceğiz.
İftar sonrası ise demli çayların etrafında toplandılar. Muhtarlar, vatandaşlar taleplerini dile getirdi.
Bana üç tane de gölet yapıldı. Yani bana çok güzel işler yapıldı. Ben de onun için burada çalışan kanalizasyon ekiplerine, eski ekibine, herkese sizin huzurunuzda teşekkür ederim.
Başkan Sekmen hepsiyle ayrı ayrı ilgilendi ve not aldı. İspir Belediye Başkanı Ahmet Coşkun ilçedeki yaşlılara Ramazan ziyaretleri düzenliyor. Evlerine gidiyor, onlara küçük hediyeler veriyor. Yaşlı vatandaşlarsa bu ziyaretlerden oldukça memnun.
Anacığım nasılsın, iyi misin?
Buyur, o diyen dillere ölüm o.
Oho, sana kurban olurum ben.
Yolların gül ola.
Bazılarını evinde,
Sen de iyi misin inşallah?
Ya iyi diyorlar, doksan yaşındaki adamın ne işi olur?
Maşallah, subhanallah ama bak.
bazılarını bahçede iş yaparken buldu.
Ana ne iyidirsin? Selam.
Neydim veren ölüm Allah'ım. Ömür versin, Allah razı olsun.
İspir Belediye Başkanı Ahmet Coşkun ilçedeki yaşlıları ziyaret etti.
Nasılsın? İyisin?
Hamdolsun oğul, böyle böyle yarına da hep bilir.
Ziyaret keyifli sohbetlere sahne oldu.
Kahve yapsak
Zaten, zaten arzumuz olsa,
Ana Ramazan'da Ramazan. Rama...
Ana.
arzumuz olsa muhtarımız var, muhtarımız Allah.
<laughs> Yo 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 iyi iyi bu bu
Aklım kesiyor.
Ey ölüm geldi de oğullar, Tezrail gelir. Deyir ki gelirim deyir, hesabam bak. E, oxu, namazın kıl işte onları yapıyoruz. Bir de canım dağlandı mı kalbi de buraya çıkırım oğul.
Allah razı olsun senden.
Vatandaşlar da Başkan Coşkun'un gönülleri fetheden bu ziyaretinden oldukça memnun kaldı.
Sağ ol.
Çok büyük memnun oldum oğul.
Eyvallah eyvallah anacığım.
Sana boyuna dua ederim koç.
Eyvallah sağ ol. Allah razı olsun.
Sana dua ederim. Sen içim oğlu.
<laughs>
Laf edenlerin kalbinden geçen git.
Allah razı olsun. Sağ ol. Eyvallah.
Allah ömrünüzü artırır. Bir ihtiyarı ziyaret etmek ömürden artırır, rızkınızı artırır. Her taraftan muhafaza eder.
Buradan da sana böyle bir küçük hediye.
Memnun oldum ya.
Ee, inşallah Ramazan'dan sonra da kahve içmeye geliriz. Tamam?
İnşallah, inşallah.
Tamam anacığım.
İftardan sonra bir anda bastırdı, kimse ne olduğunu anlamadı. Baharı bekleyen Erzurum'da Nisan ayının ikinci haftasında lapa lapa kar yağdı.
Lapa lapa yağdı, bir anda her taraf karla kaplandı.
Tam bahar geldi, havalar ısınıyor derken Erzurum yine kendine yakışanı yaptı. Kente Nisan ayının ikinci haftasında lapa lapa kar yağdı. Kent merkezi yeniden beyaza büründü.
Dün akşam saatlerinde başlayan kar gece boyunca durmaksızın devam etti.
Erzurumlular bu kadar karı belki de Ocak ayında bile görmemişti. Kentte kar kalınlığı on beş santimetreyi geçti.
Erzurumlular sabaha kartpostallık görüntülerle uyandı.
Kar yağışı belediye ekiplerini de harekete geçirdi. Ekipler kentin çeşitli noktalarında çalışma başlattı.
Kent merkezinde durum böyleyken kırsalda durum biraz daha zordu. Kar nedeniyle üç yüz yirmi sekiz mahalleyle mezra yolu ulaşıma kapandı. Karla mücadele ekipleri bu noktalarda da çalışmaya başladı.
Kar suları nehirlerin can suyu oldu. Erzurum'un Horasan ilçesinden geçen Aras Nehri'nin su seviyesi eriyen kar ve yağmur suları ile yükseldi.
Havalar ısındı, karlar erimeye başladı. Nehirlerde bu durumdan kendine düşen payı aldı. Bu görüntüler Aras Nehri'nden. Doğu Anadolu Erzurum ve çevresinde karların erimesi ve yağmurlar Horasan'ın içinden geçen Aras Nehri'nin su seviyesini önemli derecede yükseltti. Nehrin su seviyesi yükselince haliyle yakınında bulunan arazilerde su altında kaldı. Öte yandan geçen yıl su seviyesinin artmasıyla ilçede üç kişi suya kapılarak hayatını kaybetmişti. Yetkililer bu konuda vatandaşları nehir yatağından uzak durmaları konusunda uyarıyor.
Ramazan ayında vatandaş ucuz ete daha kolay erişim sağlasın diye ilk adım atılmış, et fiyatları etiketlere indirimli olarak yansımıştı. Buna paralel olarak yeni bir karar daha alındı.
Ucuz etin önce sinyalini ardından da talimatını Cumhurbaşkanı Erdoğan vermişti. Ramazan ayında iftar sofraları kırmızı etsiz kalmasın diye ucuz et satışları devam ediyor. Fiyatları kontrol etmek amacıyla da yeni bir düzenlemenin düğmesine basıldı. Sığır yetiştiricilerine destek müjdesi geldi.
Hayvancılık faaliyetlerinin sürdürülebilirliğine katkı sağlamak, besici ve tüketiciyi korumak, piyasada oluşan fiyat dalgalanmalarını önlemek amacıyla yeni bir düzenleme yapıldı. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğü kesimi ve satışı yapılan sığırlar için yetiştiricilere iki bin beş yüz lira destek ödemesi yapacak. Üstelik bu ödeme sığır başına olacak. Hem besicinin hem de vatandaşın yüzünü güldürecek olan yeni karar resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Düzenleme iki Nisan bir Mayıs dönemini kapsıyor. Ödemeler Ziraat Bankası aracılığıyla icmal karşılığında yapılacak. Yani kesimi yapılan hayvanların ve besicinin bilgileri not alınacak. Islak imzalı ve onaylı icmal Et ve Süt Kurumu tarafından hazırlanacak. Rapor Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Hayvancılık Genel Müdürlüğü'ne gönderildikten sonra ödemeler yapılacak.
Vakalardaki düşüş ağır hasta sayılarına da olumlu yansıdı. Hastanelerin Covid yoğun bakımları bir bir kapanıyor. Son durumu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca paylaştı. Dolup taşıyor, hastalara yer bulunamıyordu. Türkiye'de salgının kötü seyri tersine döndü. Covid yoğun bakımları bir bir kapanıyor. Yurt genelinde sekiz yüz dört hastanenin yoğun bakımında korona hastası kalmadı. Türkiye salgının ilk gününden beri örnek bir mücadele sergiledi. Özellikle hastanelerde seferberlik ilan edildi. Normal yoğun bakımlar bile Covid servisine dönüştürüldü. Mücadele adımları karşılığını buluyor. Aşı başta olmak üzere alınan tedbirlerle önce vaka sayıları düştü. Vaka sayıları hali hazırda beş altı bin bandında seyrediyor. Bu durum ağır hasta sayısına da doğrudan yansıdı. Covid yoğun bakımlarındaki yoğunluk epeyce azaldı. Öyle ki bazı hastanelerdeki Covid servisleri kapatıldı. Son durumu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca paylaştı. Koca yurt genelinde sekiz yüz dört hastanenin yoğun bakımında korona hastası olmadığını duyurdu. Bakan Koca Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamasında tüm Türkiye'de yoğun bakımında bir tek Covid hastası olmayan hastane sayısı sekiz yüz dört, yatan Covid hasta sayısı sıfır olan hastane sayımız ise beş yüz on dokuz. Allah o zor günleri semtimize uğratmasın ifadelerine yer verdi. Kimlik ve adres bilgilerinin sızdırıldığı iddiası tüm Türkiye'de paniğe neden olmuş. Haberler sosyal medyanın gündemine oturmuştu. O iddialara Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden açıklama gecikmedi.
Sosyal medyada yer alan ve vatandaşlar üzerinde büyük korkuya neden olan E-Devlet verilerinin sızdığı iddiasını açıklama gecikmedi. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü kimlik bilgilerinin sızdırıldığı iddialarını yalanladı. Gerçeği yansıtmamaktadır denildi. Dün bazı sosyal medya hesaplarında E-Devlet verilerinin sızdırıldığı iddiası ortaya atıldı. Sızan veriler arasında iddiaya göre kimlik fotoğrafları ve güncel adres bilgileri yer alıyordu. O iddialara en yetkili kurumlardan açıklama geldi. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü bu iddianın bir tür oltalama ve dolandırıcılık yöntemi olduğunu duyurdu. Yapılan detaylı kontrollerde herhangi bir veri sızıntısına rastlanılmamıştır denildi. seksen dört milyonun üzerindeki panik kalktı. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü şimdi devletin kurumlarına karşı güveni zedelemeye yönelik ve vatandaşları paniğe sevk eden bu tür asılsız haberler hakkında suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor.
Yola yakın yere oturup trafiği engelledi. Uyarılınca sandalyeli tehdide başladı. İstanbul'daki Suriyeli esnaf ortalığı birbirine kattı. Akıllanmayınca da soluğu karakolda aldı. Sınır dışı edilmek üzere emniyete teslim edildi.
Ailesine laf atıyorlar, karılarına, kızlarına.
Küfür etti, küfür, küfür etti.
Kendi karılarına sahip çıkamıyorlar.
Ailesine, eşinin yanında ailesine küfür etti.
Yol kenarında oturdu, araçların ilerleyişini engelledi. Uyarılınca da tartışmanın fitili ateşlendi. Suriyeli kendini bilmezin sandalyeli tehdidi karakolda bitti. Olay İstanbul Bağcılar'da meydana geldi. Suriyeli bir esnaf araçların geçtiği yola yakın bir yere oturdu, trafiği tehlikeye attı. Sokaktan geçen bir sürücü dükkanın önünde durdu. Trafiği engelliyorsun diye uyardı. Ne olduysa ondan sonra oldu. Sinirler gerildi. Kapılara defalarca kafalar atıldı. Suriyeli esnafın kendini bilmez tavırları vatandaşı çileden çıkardı.
Eşinin yanında ailesine küfür etti.
Olaya başkaları dahil oldu, ortalık birbirine girdi. Tartışmanın dozu şiddetlenince araya polis ekipleri de girdi. Sürücünün olay yerinden ayrılması gerginliği azalttı ama Suriyeli esnaf durmadı. Dükkanından sandalyeyi aldı, dışarı çıkıp tehditler savurmaya başladı. Gözaltına alınan Suriye uyruklu esnaf adliyedeki işlemlerinin ardından sınır dışı edilmek üzere emniyete teslim edildi. Diyarbakır'da cami inşaatı iskelesi çöktü. Talihsiz olayda biri ağır, altı işçi yaralandı. Çökme anı bir sitenin güvenlik kameralarına yansıdı.
İnşaatın iskelesi işte böyle çöktü. Üzerinde çalışan altı işçi yaralandı. Birinin durumu ağır. Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinde cami inşası yapılıyordu. Kubbenin iskelesi kuruldu, beton dökümü yapılacaktı. Harcın dökülmeye başlamasıyla iskelenin çökmesi bir oldu. Talihsiz olayda biri ağır altı işçi yaralandı. Olay yerine çok sayıda sağlık, polis, AFAD ve itfaiye ekibi sevk edildi. Ekiplerin enkaz altından çıkardığı altı işçi yüz on iki acil sağlık ekiplerince kentteki hastanelere kaldırıldı. Çökme anı ise çevredeki güvenlik kameralarına yansıdı. Ermeniler Iğdır sınırının yanı başında bulunan bir ormanı ateşe verdi. Amaçları ise ormanda yaşayan domuzları Türkiye sınırına geçirmek ama yaktıkları ateşi söndürmeyi beceremediler ve koca ormanla canlılar küle döndü. Ermeniler Iğdır sınırında yaşayan domuzları kaçırmak için ormanı ateşe verdi. Domuzun yanı sıra ormanda yaşayan ve kaçamayan diğer hayvanlarsa feci şekilde can verdi. Türkiye-Ermenistan sınırına yakın sazlık ve ormanlık alanda barınan domuzları kaçırmak için Ermeniler tarafından yangın çıkarıldı.
Ermenistan sınırı, Ermenistan askerleri domuzları ateşe verirler.
Amaçsa domuzları Türkiye'ye kaçırmak.
Ha burada ha. Orman içinde
Ormanın içerisinde sürü abi sürü.
Fakat ateş iyice büyüyerek neredeyse tüm ağaçlık alana yayıldı. Vatandaşlarsa can havliyle kaçan hayvanları cep telefonlarıyla kaydetti.
Aa daha geçti geçti. Baba baba o da suyun içinde bak. O da baba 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 o da ana geçir bak. Üzür üzür.
Çıkan yangın büyümesine rağmen Ermenistan tarafı yangını söndürmeyi beceremedi.
Daha da Kadir'in şeyin ayağına gittiler ya.
Yeter yetişemez. Daha yetişemez.
Bu haberle ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar diliyoruz.